Nasıl hissediyorsun kendini?
Öyle. Çok iyi.
40 yaş. Vay arkadaş, hoş geldin ya.
Çok güzel bir yaşmış. Hoş buldum kulübe şekerim.
Vallahi billahi ya.
Çok iyiyim, çok şükür.
40 yaş çok güzel Birce.
Çok güzel bir yaşmış hakikaten.
Evet.
Yani 35'ten 40'a giden zamanı bir daha yaşamak ister miyim? Bilmiyorum. Zor bir geçişti benim için.
Benim de öyleydi 35 ile 40 arası.
Yani her anlamda.
Evet.
Ama ben çok az hasarla atlattım diye düşünüyorum. Yani güzel çalıştım Ceyda. Kendim için, kendi kimliğim, bende kalan tortular, bunların hem psikiyatri, psikolog, yani arkadaşlarımla düzenli terapiler alarak, çok güzel okumalar yaparak
Evet, sen çok da güzel okuyorsun gerçekten.
ve ders çalıştım basbayağı. Çünkü hayatımızda yaptığımız hataları eğer üst üste tekrar ediyorsak burada bir şema var demektir. En azından doğru okumalar yapmak çok önemli.
Evet.
Çünkü o yaşa kadar, yani 35'e kadar geldiğine, 30'da şunu diyordum. Ya ben galiba bu hayatta o zamana kadar ne istediğimi biliyordum. Artık ne istemediğimi biliyorum. Sonra şey geliyor. İstemediğimi biliyorum ama ben niye uygulayamıyorum ya?
Evet. Niye hep aynı şeyi yaşıyorum?
Ha ben bunu, Allah Allah, ben niye aynı şeyleri bir loop halinde sürekli yaşıyorum?
Evet. Patern oluyor işte o.
Evet, bir patern. Sonra bunu anlamaya özen göstermek ve buradan çıkmaya çalışmak içinde tabii ruhunun ve kimliğinin en diplerine gitmen gerekiyor.
Evet.
Kendini yargılaman bazen. Düşünmem, ben bunu neden yaptım? Aa, bir dakika, bu da böyleydi. Ama kimseyi suçlamadan. Ne anneyi, babayı, yani ne ebeveynleri.
Tabii ya. Tabii.
Çünkü onların da birer şeması var. Sonra bu huzura ermeye doğru, yani daha doğrusu sürekli huzurla yaşayan bir insan, benim de huzursuzluklarım var. Ama karakteristik özelliklerim bunlar. Bana geçmişten gelen ve yapışmış üzerime şeyler değil. Aa, ben böyleyim çünkü ben böyle yetiştirildim gibi değil, hayır.
Değil, evet.
Ben kendimi yeniden yetiştirdim. Bu da 35 ila 40 yaşım aralığı demek. Hayatta yaptığım hataları, davranış bozukluklarımı vesaire, bunların hepsini bir bir oturdum, düşündüm. Tek başıma geçirdiğim çok zaman oldu. Yılbaşında 3 gün mesela tek başıma oturduğumu bilirim.
Ne güzel. Ama iyi biliyor musun?
Gibi.
Ve ben şöyle düşünüyorum.
Yalnızlık çok önemli.
Yalnız kalabilmek çok önemli.
Evet.
Bunu başarmak çok önemli. Kendine yaptığın yolculuk çok önemli. Ama bunun yanında işte sen kendini gerektiği gibi işleyince nakış gibi hayat da sana çok güzel hediyeler veriyor.
Aynen.
Buradan Hakan'a da sevgilerimi yollayarak, özür dileyerek, nazarlardan korusun diyerek ki ilk haberinizi aldığımda sana da heyecanla mesaj atmıştım, şükretmiştim.
Ah. Evet.
Üstünüze sürekli dua ediyorum.
O kadar çok insan çığlık çığlığa aradı ki beni.
Evet, yani evet.
Dedim ki ne güzel bir şey yapmışız biz. Yani hayat yapmış daha doğrusu. Biz birbirimizi tanımıyorduk çünkü.
Evet, hayat iyi ki. İyi ki yapmış bunu hayat.
Hayat yaptı yani.
Çok tatlısınız, daim olsun ki bence öyle olacak.
Umarım da böyle devam etsin. Amin. Evet, dileğim bu.
İkinize de iyi geldi, bize de iyi geldi açıkçası.
Oh ne güzel. Şahane.
Ama sadece Mesleğinle, duruşunla, tavrınla, kadın olarak, insan olarak yaptıklarının dışında ürettiklerinle de bize iyi geliyorsun. Seni nasıl hissettiriyor?
Genelde benim kendi çizimlerim.
Tamam.
Bunları ben taşları alıyorum, doğal taşları ve çünkü doğal taş kullanıyorum.
Tamam.
O doğal taşlarla birlikte bir takım çizimler yapıyorum. Tek tek ilgileniyorum. Ne bileyim, çünkü her şey ayrı bir atölyede yapılıyor. Kaplaması başka bir yerde, mıhlaması başka bir yerde gibi gibi.
Tabii.
Dolayısıyla onlar da genelde böyle benim hayatta takmayı sevdiğim ya da birinden bana kalmış, annemden, babaannemden, anneannemden ya da bir bit pazarından topladığım ve bana ilham olmuş. Ya da seneler evvel işte annemin kulağında gördüğüm ama artık ağzı burnu bir yere kaymış bir küpenin bambaşka bir versiyonunu yapıp reprodüksiyonunu yapmak çok hoşuma gidiyor. Böylelikle de zamanın ruhunu taşımış oluyorum, zamanı bükmüş oluyorum, bugüne taşımış oluyorum.
Evet. Evet.
O da birazcık benim antikalığımdan geliyor bence. Çünkü ben de bayılıyorum her gittiğim şehirde bit pazarı dolaşayım, ikinci el dolaşayım.
Of.
Evimin yarısı benim ikinci el. Yani sadece değerli antikalar değil.
Ne güzel.
Gidiyorum, topluyorum, dayanamıyorum. Getirsin.
Nelerden başlasam bilmiyorum ama hemen tabii girmek lazım ki Kuş Uçuşu dizi dünya sıralamasında en çok izlenen 4.
Evet.
dizi oldu platformunda. Yine Mezarlık dizisi Kuş Uçuşu'yla aynı zamanda yayınlandı gibi bir şey oldu.
Evet. Hı hı.
Aslında bu bir hani bence bir oyuncu için müthiş bir şey ki performanslarının farklılığı.
O bir inanılmaz bir şanstı o bu arada ya.
Bu müthiş bir şans.
Tasarlanmış bir şey değildi yani.
Çok güzel bir şey. Bayıldım yani.
Denk geldi yani.
Ben çok mutlu oldum. Zafer'in Rengi filminde zaten sana şöyle söyleyeyim. Çocukları sinemaya götürdüm. Dışarıda bekledim. Çocuk filmi izlemiyorum tabii ki oturup onlarla birçoğunu.
Hı hı.
Diyorum ki siz izleyin, ben kapıda kitap okuyacağım diyorum.
Hı hı.
Dışarıda kitap okuyorum. Diğer bir salonda Zafer'in Rengi oynuyordu. Sesini duydum. Gittim koşarak, küçük bir sinema salonu yapma hakkım var yani, tanıdık da yani, bir saygısızlık yapmadım kimseye.
Hı hı. Hı hı.
Koşarak böyle şeyi açtım, salonun kapısını araladım ve senin sahneni izledim yani. Bak filmin bütününü izleyemedim ama senin sahneni izledim.
Hı hı.
Müthişti. Halide Edip Adıvar'ın o muhteşem konuşması. Tarihe geçmiş, hepimiz için çok önemli o konuşmayı senden izledim. Onu geçiyorum, bir Cumhuriyet şarkısı. Zaten galada beraberdik. 3 kere seyrettim.
Nimet Vahit.
Evet.
<chuckles>
Galadan önce, galada, galadan sonra çocuklarımı götürdüm. Muhteşem bir performanstı. Harika bir film. Şimdi yani takipteyim, ensendeyim. Her şeyi izliyorum.
Evet, farkındayım. <chuckles> Çok şükür.
Şimdi önce bunları konuşalım. Sonra bugün, bu akşam bizi izledikten sonra hemen koşarak, bilmiyorum yetişebilir misiniz?
Tamam.
Umarım biletlerinizi önden almışsınızdır. Çünkü biliyorum ki biletleri de sürekli tükeniyor. Gurur ve Önyargı gibi bir şey. Benim de ilk fırsatta gideceğim tiyatro oyunun, ama biz dizilerle başlayalım.
Tamam.
Kuş Uçuşu ve Mezarlık senin de dediğin gibi ya benim hayatımda gerçekten hem o getirdikleri uğurla hem de projelerin kendi başarılarıyla birlikte bir dönüm noktası oldu gerçekten.
Evet. Evet.
Benim dijitale yaptığım ilk işti Kuş Uçuşu. Arkasından Mezarlık sevgili Abdullah Oğuz'la birlikte. Benim için gerçekten özlediğim, yapmak istediğim. Çünkü ben senelerce televizyonda evet dizilerde oynadım, varlık gösterdim. Ama tiyatrodan mezunum. Yani 12 yıla yakın bir tiyatro eğitimim var. Fakat gönlümce bir tiyatro kariyeri yapamadım.
Evet.
Ona vaktim olmadı dizilerde oynamaktan maalesef. Ha bu pişman olduğum bir şey değil kesinlikle. Ama birazcık da daha özgür alanları özlüyor insan oyunculuk yapmak için.
Tabii ki.
Derken işte Hürmüz oldu. Keşanlı Ali Destanı'nı yaptık fakat maalesef pandemiye kurban gitti.
Evet.
Muhteşem bir oyundu o da.
Çok iyiydi. Niye bir daha olmadı?
Çünkü kayıplarımız oldu. Köksal Engür kaybettik Köksal abiyi.
Evet. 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 Vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Meral Çetinkaya zaten gerçekten yaşına rağmen muazzam bir performans gösteriyordu ama ekibimiz başka yerlere angaje oldu. Hakeza ben öyle. Dolayısıyla o ekibi tekrar, çünkü çok büyük bir prodüksiyondu o da, yani 13 kişilik canlı bir orkestra vesaire, çok kıymetli bir oyuncu kadrosu ve özel bir eser Yücel Erten yönetmiş saygıdeğer hocamız.
Evet. Evet.
İlker'le, İlker Ayrık'la birlikte yapmıştık onu.
Evet, hatırlıyorum.
Mamafi böyle bir duruma maruz kaldık ve pandeminin de uzamasıyla birlikte hepimizin yaşamsal kaygıları tabii ki, kapital anlamında söylüyorum, bir yerlere dağıldık ve dolayısıyla bir tekrar provalar, tekrar bir şeyler toplanmamız çok olamadı.
Bir araya gelmek olamadı.
Neyse o dönemde hemen sonrasında dijital geldi. Ben Kuş Uçuşu'nu okudum, dedim çok istiyorum. Yani bir de televizyon geçmişim de var biliyorsun.
Evet.
Dedim ki yani bu kadar iyi denk gelebilir.
Evet.
Ben bu işi yapmak istiyorum. Çektik. Fakat montaj süresi biraz uzun sürdü.
Hı hı.
Çok içime sinerek çalıştım orada da. İlk sezon yönetmenimiz Deniz Yorulmazer'di. Çok güzel bir iş çıkardığımıza inanıyorum orada da. Ama izleme fırsatım yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Sonra Mezarlık geldi. Hemen ondan bir 7 ay sonra da Mezarlığı çektim.
Tamam.
Fakat yayın tarihleri işte Mezarlığın montajı biraz daha kısa sürdü. Aşağı yukarı ikisinin yayın tarihi birbirinden bir ay sonraya denk geldi.
Evet, çok.
Ve ben bir anda böyle bir dijital platformda sürekli kendimi yan yana görüyorum. Türkiye'de bir, Türkiye'de iki, Türkiye'de bir, Türkiye'de iki. Gözlerime inanamıyorum.
Evet.
Yani benim için muazzam bir şeydi yani.
Evet.
Gerçekten başarı insanı çok mutlu eden bir şey. Özellikle çok çalıştıysanız üzerine.
Ve sonra dünya listelerinde sıralamaya girmesi vesaire mucize gibi bir şeydi benim için yani.
Muhteşem.
Düşünsene.
Bizim için de çok önemli bir gurur kaynağı bence bu.
Çok teşekkür ederim.
Düşünsene yani Türk oyuncuların ortaya sunduğu bir dizi dünyada 4. izleniyor.
Evet.
Öyle bir dijital platform ki yok yok içinde yani.
Evet.
Müthiş bir şey. Daha büyük bir reklam olabilir mi yani?
Müthişti. Çok. Ülkemiz için de çok önemli.
Evet, çok kıymetli.
Ülkemiz de, yani sektör için de çok önemli.
Evet.
Sonrasında da işte Mezarlık, çok fazla uzatmayacağım. Mezarlık'ta ilk sezonu maalesef anlaşma, yani iç yapım olmadığı için anlaşması gereği dünyada belli region'larda ancak belli bölgelerde yayınlandığı için aynı sesi maalesef getirmedi.
Ha. Getiremedi.
Ancak onun da şimdi müjdesini vermiş olayım buradan. 27 Şubat'ta Mezarlık ikinci sezonuyla yayında olacak.
Ha, süper.
Tekrar, aynen. Ve iki sezonda aynı şekilde dünyaya açılmış olacak bu defa.
Ha, şimdi belli bölgelerde değil, bütün dünyada.
Değilse evet, aynen öyle.
Harika.
Umarım ikinci sezonda derdiyle çok ilgilendiğim, kadın cinayetlerini konu alan, derdiyle çok ilgilendiğim ve çekerken gerçekten içsel olarak çok yıprandığım ama aynı zamanda gurur duyduğum ve göğsümü kabartan bir iş.
Evet.
Dilerim yine seyirciyle buluştuğunda aynı heyecanı benimle, tüm ekibimizle paylaşırlar diye umuyorum.
Kesin öyle olacaktır. Ben hiç aksini düşünmüyorum açıkçası.
Evet.
Peki Gurur ve Önyargı gibi bir şey.
Evet.
Muhteşemsiniz. Nergis Öztürk, Özgü Özberk, Ayşegül Uraz ve Kardelen Arpacı.
Kardelen Arpacı. Evet.
Muhteşem.
Küçüğüm.
Murat Daltaban yönetti.
Aynen öyle.
Anlat ne olur.
Şöyle, Gurur ve Önyargı gibi bir şey, Isabel MacArthur'ın yazdığı, aslında Jane Austen'ın Pride and Prejudice romanından uyarlanmış bir metin.
Aynen.
Ben hakim değilim ama ödüllü de bir metin, ödüllü de bir oyun, yurt dışında ödül almış bir metin. Ama hiç bunlara hakim değilim ben.
Tamam.
Sadece bana işte metin geldi. Gurur ve Önyargı'yı okuyunca hem prodüksiyon, hem şarkılar, hem bilmem ne. Şimdi ben Hürmüz'de ve Keşanlı'da tam olarak bunun içinde olduğum için ve sahnede güldürmeyi çok seviyorum ben.
Evet.
Hicvi çok seviyorum.
Şarkı söylemeyi de çok seviyorsun.
Bunu da şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bütün bunları çok seviyorum. Yani o ensemble, o kumpanya hissi, yani o kalabalığı gerçekten çok seviyorum. Metni de bu kadar sevince ben dedim gitmek zorundayım.
Gidiyorum. Ben gidiyorum.
Murat Daltaban yönetmenimiz. Rol arkadaşlarımı da öğrendim. Zaten Ayşegül'le Haliç Üniversitesi'nden mezunuz. Bir yıl var aramızda. Dönemiz inanılmaz supleksi gelişmiş bir oyuncudur. Okuldan bilirim yani. Hep çok komikti. Nergis'le bir kere dizi çektik sadece. Çok eski zamanlarda, Fi tarihinde. O da kabare yaptı,
Tabii.
Çok, çok kıymetli kadın oyuncular.
Eski eşiyle birlikte, evet, ve tiyatro hayvanı dedikleri hayvan onun içinde yaşıyor.
Evet.
She's the queen yani.
Evet.
Bayılıyorum onunla sahnede göz göze oynamaya. Çok yetenekli. Yani her oyun çıkışında diyorum ki ya karşımda sen olduğun için o kadar şanslıyım ki diyorum yani. Muazzam bir kadın o da.
Muhteşem.
Onun haricinde Kardelen'imiz var. Kardelen'imiz, ha, Özge'miz.
Özge'miz var.
Ah, Özge gizli bir serseri.
Ama o hep öyle. Küçük erkek çocuğu Özge.
Ya ben, ya inanılmaz bir şey. Biz ortak gittiğimiz mekanlar var.
Evet.
Gece kulüplerinden diyeyim. Ama oyuncu arkadaşım aynı zamanda. Ama bir türlü denk gelememişiz yani. Buna dair de bir şeyimiz yok. Ama çok eğleniriz yani. Yan yana çok geliriz. Ondan sonra neyse. Özge'nin hiç oynamamış olmak tabii. Onu sahnede bir görüm. Şimdi provada öyle bir şey yapıyor ki diyorum ki sen gizli komiksin. Sen düpedüz gizli komiksin yani.
Çok öyle.
Bir anda bir şey söylüyor. Diyorum ki delisin sen falan. Çok gülüyoruz onunla da.
Ay harika.
İnanılmaz bir sürprizli çıktı Özge yani benim için boncuk göz. Kardelen de 26 yaşında. Kardelen Arpacı. Sevgili Murat Daltaban ve Özlem Daltaban'ın bence bizim sektörümüze verdiği en güzel hediyelerden, armağanlardan biri o da. Bursa'dan, Bursa Nilüfer Tiyatrosu'ndan geldi.
Aa, ne güzel.
Onlarla birlikte. Acayip yetenekli. 8 yaşından beri sahnede ve inanılmaz bir umut vaat eden bir oyuncu, genç arkadaşım bence.
Of.
O yüzden onunla da aynı sahnede olmak benim için gurur verici. Ona her baktığımda konservatuvardan mezun olduğum yıllar ve o zamanki hırsım, şehvetim, tutkum, inancım, azmim geliyor gözümün önüne.
Tabii.
Çünkü sürekli şöyle, bir şey sorabilir miyim? Hocam şu şöyle mi? Arkadaşlar şunu bir daha alalım mı? Bunu bence bir daha almamız lazım falan ve yani katiyen hiç onu kırmaksızın tekrar, evet tekrar.
Ha.
Çünkü biliyorum ki bir bildiği var.
Çok tatlı.
O disiplini çok hoşuma gidiyor. Ben de öyleydim çünkü. Böyle bir beş kadın. Pride and Prejudice'ı yani aslında o Gurur ve Önyargı romanını 5 tane hizmetçinin gözünden anlatıyoruz. Aslında efendilerinin evinde yaşayan 5 tane hizmetçi diyor ki, biz siz diyor, siz nasıl aşk yazacaksınız diyor.
Of be. Tamam.
Siz diyor konçertonuzu nasıl yazacaksınız? Romanlarınız biz olmadan ne yapabilirsiniz? O aşk biz çarşafları sermeden olmaz.
Tabii.
O yüzden biz hepinizin her yerini gördük. Bir de bizim ağzımızdan, bizim perspektifimizden izleyin bakalım aşklarınızı, kadın erkek ilişkilerini, sınıfsal farklılıkları, toplumsal cinsiyet ayrımcılıklarını bir de bizim gözümüzden görün diyen alt metni de çok kuvvetli bir metin, komedi diyebilirim.
Muhteşem.
Evet, yani dinamit bırakıyoruz sahnenin üstüne ve o dinamit hep yanık.
İzlemek için sabırsızlanıyorum. Evet.
Yani hiç patlamıyor. Sonuna kadar hiç patlatamıyoruz onu yani. Ama patlatıyoruz sonunda. Evet, aynen.
Muhteşem bir şey ya.